Şimdi yirmi tane kart verip on tane açmak daha mantıklı. Çünkü bir tane rare veya daha yüksek item garanti veriyor. Şimdi bunun aynı hesaba geliyor ama bir tane de garanti verdiği için yirmilik daha iyi. Bakalım ne çıkacak. Evet, boşa bir sürü simge çıktı. Evet, dünyanın en gerizekalı şeyleri çıktı abi.
Şey güzel bence sağ en alt.
Şu, şu güzel.
Bence sağ en alt daha güzel.
Bu mu güzel?
Hı hı.
Hmm, Ben de bunu beğendim. Büyük ihtimal bunu kullanırım ya. Evet, gelenlere bak. Leşül leş ya. Abi ya, of, istediğim gibi olmadı. Biraz hayal kırıklığı oldu.
Bir tane de ikili kaç. Şimdi bir tane ikili kaç.
Yok, yine on tane açacağım. yüz. Neyse, artık böyle oldu.